Uyutulma demek öldürmek demek. Dolayısıyla bu vicdanların kabul edebileceği bir şey değil. Cumhurbaşkanımız şunu söylüyor: fakirden zengine doğru geçen, artan bir servet transferi var. Bunun farkındayız. Fakirin kim olduğunu da biliyoruz, zenginin kim olduğunu da biliyoruz. Rusya'da Putin diyor ki sınırları kabul ederseniz ateşkesi konuşabiliriz. Donbas'ı tanıyın diyor, Kırım'ı tanıyın diyor, ateşkes yapalım diyor. Aslında Putin ateşkes yapmayacağım diyor.
Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Başkanım, bugünün gündeminde sokak köpekleri var. Aslında uzun zamandan beri Türkiye'nin gündeminde sokak köpekleri var. Buna her tarafı tatmin edici bir çözüm maalesef bir türlü bulunamadı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi sokak köpeklerinin uyutulması gündemde. Uyutulma demek öldürmek demek. Şimdi önce onu bir anlayalım. Dolayısıyla bu aslında vicdanların kabul edebileceği bir şey değil. Öte yandan şu da var. Sokak köpekleri Türkiye'de zarar veren de bir durumda. Ve şöyle baktığınız zaman bu bir yeri taklit etmek veya bir yere benzeşmekten ziyade mantık olarak bakınca dünyanın hiçbir yerinde sokakta hayvanların böyle cirit attığını da görmezsiniz. İnsanlara saldırdığını da görmezsiniz. E, dolayısıyla Türkiye'de aslında bu bir sorundur. Yani sokakta hayvanın varlığı bir sorundur. Hatta ben bir gün bir yurt dışı ziyaretimde bir tweet atmıştım. İşte şuradayım, sokakta nadir görülen arılar dışında hayvan <laughs> görülmüyor diye. Gerçekten hani sokaklarda gezeyim, bir yere gideyim, ücra köşesine gireyim dediğiniz zaman bir köpek, yani hani kedi neyse, çünkü zarar ve fobi oluşturmuyor, korkmuyorsunuz. Ama köpek ürkütücü de bir hayvan ve gruplaşıyorlar, grup halinde geziyorlar falan. Dolayısıyla zarar verme potansiyeli var. E bu işin çözülmesi şart. Çözülmezse olmaz. Ama bunların uyutularak mı çözülecek, başka şekilde mi çözülecek noktasında uyutulması vicdanen de rahatsız edici bir durum. Niye uyutma tercih ediliyor? Çünkü bunları barındırmak, barınaklarda e, düzgün koşullarda tutmak maliyetli bir yöntem olacağı için bu maliyeti yüklenmek istemiyor belediyeler veya işte merkezi yönetim. Ama bu maliyet bir şekilde üstlenilmeli. Bu hayvanlar ölecekse de ecelleriyle tabiri caizse ölmelidir diye düşünüyorum. Aksi halde gerçekten vicdanları zorlayan, yaralayan bir şey olur. Ama düzgün şartlar oluşturulsun, sokaktan toplatılsın benim de temennimdir. Çünkü sokaklar e, bu şekilde güvensiz bir hal alıyor. Bir çocuk tek başına sokağa salınamıyor. Yani çevresel Türkiye'de bir sürü güvenlik problemi çevresel faktörlerden dolayı varken üstüne bir de hayvanlardan dolayı çocuğunuzu sokağa salamıyorsunuz, yaşlılar gezemiyor, siz gece vakti tek başınıza sokağa çıkamıyorsunuz ortamı. Bilakis İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Antalya'da büyük şehirlerden de bahsediyorum, daha metropol yerlerde. Sayılar da çünkü çok fazlalaşıyor buralarda. Bu güvenli bir ortam değil. Kısa vadede inşallah çözülür ama uyutma tekniği biraz problemli olabilir.
Yani ötenazi, bildiğiniz ötenazi uyguluyorlar. Tabii kabul edilebilir değil.
Evet.
Başkanım, Sayın Erdoğan'ın bugün ekonomi ilişkin değerlendirmeleri oldu. Bunları takip edebildiniz mi?
Evet. Yani Cumhurbaşkanımız şunu söylüyor: fakirden zengine doğru geçen, artan bir servet transferi var.
Diyor. Bunun farkındayız. Fakirin kim olduğunu da biliyoruz. Zenginin kim olduğunu da biliyoruz. Fakirde bir sorun yok, bir suç yok. Zenginde buradaki problem. Zengin derken de böyle çok kalabalık bir güruhmuş gibi bahsediliyor. Hani bir insan ticaret yapar, para kazanır. Bununla hiç kimsenin bir kavgası yok. Hatta saygı bile duyulur. Bizim toplumumuz buna saygı duyar. Başarılı iş insanı. Başarılı iş insanı ne demek? Bir şeyleri başaran değil, parası olan insan. Yani parası vardır, başarılı iş insanı olarak adlandırılır. Dolayısıyla bununla kimsenin bir sorunu yok. Ama ben işte bu belediyenin yöneticisiyim diye zenginleşen, bu ülkenin yöneticisiyim diye zenginleşen insanlar bir problem. Dolayısıyla burada fakirden zengine giden artan transferin zengin tarafı ticaret yapan, işte bunu hak eden vesaire gibi değil de problem bunu haksız yere kazancı elde edenlerde olduğu için fakir taraftakiler olayın farkında ama yine fakirlere nutuk çekiliyor. Yani fakirden zengine artan bir transfer var, bu hoş değil. Bir de ne söylüyor? Yastık altı ekonomiye faydası olmayan bir zenginlik var ülkede. Bizim insanımız bunu çok yapar diyor. Yani o fakirin yastığının altındaki üç gram altına da yine o zenginler göz dikmiş vaziyette. Bu da gerçekten acınası bir durum. Bir de son zamanlarda hem Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in hem Sayın Cumhurbaşkanımızın sürekli böyle bir altınla bir meselesi var. Yani altın ithal edecekti, etmesin. Maliye Bakanı da söyledi. bin sekiz yüz dolarlarda altın ithal etseydi ne olurdu ki? Şimdi iki bin beş yüz oldu altının onsu gibi bir serzenişte bulundu. E, dolayısıyla böyle altınla bir hesap var belli ki. Dövizle de bir hesap var ama ağırlıklı altınla görülüyor. Dövizle niye bunu çok konuşmuyorlar? Çünkü millette döviz kalmadı. Yastık altına Cumhurbaşkanı diyor ki altın ve döviz istifler insanımız. Döviz kalmadı. Bozdurttum bunları. Bozdur bozdur. Hadi işte furyalar, hadi bozdurun hikayeleri. İşte şimdi az kaldı. üç gram beş gram altın, kolda bir bilezik, işte kulakta bir küpe, koynunda bir altın, onu nasıl alırım hesabı yapılıyor. E bu ekonominin geldiği noktanın özeti. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke yöneticisinin yastık altınızdaki paraları hadi bize getirin dediğini duymamışsınızdır. Yani ülke ekonomisini benim burada saatlerce anlatmama gerek yok. Geldiği noktayı Cumhurbaşkanı itiraf ediyor kendi ağzıyla. Altın toplama peşinde, bunu merkeze çekmenin peşinde. Servet transferinin bir başka ismi bu. Yani o altını şimdi gidecek vatandaşımız bir şekilde ekonomiye soksun diyor. Ekonomiye sokalım. Şimdi bir vatandaş altını nasıl ekonomiye sokar? Vatandaşın tamamı sanayici mi, iş insanı mı, tüccar mı? Ne istiyor? Gelin paranızı faize yatırın istiyor. Faize yatıralım, ne yapalım? Bankalar zenginleşmeye devam etsin. Yani sistemdeki bozukluğun temeline inmek adına bunu söylüyorum. Dolayısıyla yöntem olarak da beklediklerini bulamazlar. Bütün herkes çıkarsa yastık altındaki altını bozsa parasıyla gidip bir işletme kurmayacak, bir fabrika kurmayacak, bir yatırım yapmayacak. Cumhurbaşkanı'nın beklentisi olan yatırım aslında faize ve borsaya yönelik yatırımlar. E dolayısıyla faize ve borsaya yatırım yapıp Ne yapalım? Paramızı mı batıralım? Ne yapalım? İşte parayı bankalara mı verip zengin edelim?
Ha, haram bir kere.
Zaten işin haram boyutu, nas boyutu bambaşka. Nas nas yüzde elli faiz veriyor ama Cumhurbaşkanı'na evet demek lazım.
Şimdi
E, bank parayı böyle yerlerde değerlendirmek haram diyorsunuz yani. Şimdi ne olacak diye sormak lazım.
yani seçimden önce konuda nas var, benden başka bir şey beklemeyin diyordu. Şimdi bütün ülkeden aslında <laughs> parasını faize yatırmasını bekleyen.
Evet, bütün ülkeye haram işleyin diye yönlendiriyor. Bu da hakikaten geldi e, acı tablo. Böyle bir şey çözülmeyecektir. Çözülme ihtimali yok.
Başkanım biraz da açmak adına söylüyorum bunu da. Şimdi bu eleştiriler yaparken biraz da şöyle söylüyor. Yani dünyada bu böyle. Dünyada işte fakirden zengine bir transfer var. Bir, bir sistem eleştirisi yapıyor ama e, bu hakim sistemin de Türkiye'de istediği insanlar sanki göreve getiriliyor.
Şimdi şöyle, dünyada fakirden zengine servet transferinin olmasının sebebi insanların üç kuruşunu gidip borsalara, bankalara verip buradan yatırım yaptım diyerek gelir elde etmeye çalışması. Yani siz bu tip yapılanmalara paraları aktardıkça zengin daha da zenginleşiyor, fakir daha da fakirleşiyor. Yani şikayet ettiği şey doğru. Dünyada böyle bir durum var. Ama buna çözüm olarak sunduğu şey de yine mevcut sistemin bir ayağı. Çünkü mevcut sistemin sözcülüğünü yapmakla meşgul ne yazık ki. Küresel kapitalist ekonomik modelin şu anda Türkiye'de en güçlü uygulayıcısı Sayın Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla buradan bir çözüm Türkiye'nin elde etmesi mümkün değil.
Evet, başkanım dünyada da şimdi dış politikada isterseniz geçelim biraz. Her taraf hareketli. Çin, Rusya, İsrail, burada da gelişmeler var. Bilmem takip edebildiniz mi? Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani evet, şimdi Rusya'da Putin diyor ki sınırları kabul ederseniz ateşkesi konuşabiliriz. Yani Donbas'ı tanıyın diyor, Kırım'ı tanıyın diyor, ateşkes yapalım diyor. Aslında Putin ateşkes yapmayacağım diyor. Yani bunun meali bu, çünkü Ukrayna'nın bunu kabul etmeyeceği belli. Ukrayna kabul etmek istese bile hani çok yorulduk, ekonomimiz, işte hayat şartları, bunu Avrupa ve Amerika'nın özellikle baskılayacağı ortada. Dolayısıyla Putin aslında bana sorarsan aba altından sopa gösteriyor. Ben bu işi bitirmem, ekonomim ayakta, güçlüyüm, ordum güçlü. Hemen bu açıklamanın arkasına Rusya Savunma Bakanlığı bugün açıklama yaptı ve diyor ki Ukrayna'da bir haftada on bir bin beş yüz asker hayatını kaybetti. Yani bir şey de gösteriyor, ortaya bir veri de koyuyor. Ben burada güçlüyüm, devam ediyorum. Dolayısıyla işin sonuna kadar gideceğim. Buna binaen Orban, Macaristan Başbakanı ne söyledi? Bu da çok önemli ve sıcak bir gelişme. Avrupa Birliği Rusya ile çatışmaya hazırlanıyor diyor. Bu çok önemli bir gelişme. Rusya'nın bu söyleminin hemen arkasına Orban'ın böyle bir şey söylemesi. Bir taraftan bakıyorsun Çin'de bir Tayvan krizi var. Tatbikat yapılıyor. Tayvan'ın etrafı kuşatılmış vaziyette. Tayvan'ı hatırlarsak ne oluyor? Tayvan bağımsızlığını istiyor. Çin bu bağımsızlığı tanımıyor. Özerk bir yapılanma orada kurgulamak istiyor. Ha, halkın kendisine tam olarak ram olmayacağını da farkında olduğu için onu biraz yumuşatmak istiyor ama Tam anlamıyla da bağımsız, kendi kaderini belirleyebilen bir ülke orada oluşturmak istemiyor. Bir tehdit görüyor. Amerika da bunu sürekli kaşıyor. Tayvan'da bir kriz var. Ee, içeride de sesler yükselmeye başlıyor. Bir yandan Uluslararası Adalet Divanı e, İsrail'i suçlu olarak nitelendirdi. E, Uluslararası Ceza Mahkemesi Netanyahu'nun görüldüğü yerde tutuklamasına hüküm verdi. Ama bir yandan bunlara bakıyorsun, Biden çıkıyor diyor ki ben Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyorum diyor. E, dolayısıyla dünyada şunu görmemiz lazım, bir gerilim var. Rusya, Avrupa, çok söylüyorum bunu, İsrail, Filistin aslında Orta Doğu'nun tümünü kapsayan bir gerilim. E, Çin'de bir Tayvan krizi geliyor, İran'da yaşananlar ortada, Cumhurbaşkanı hayatını kaybediyor. Bugün benim taze edindiğim bir bilgi, biliyorsun İran'da çok Türk var. Yani Azerbaycan Türk'ü çok var ve Hamaney artı reisi Türk kökenliymiş. Hatta Hamaney'in Türkçe konuştuğu birçok içerik var. E şimdi burada farklı bir e, etnik yapılanma da ortaya çıkabiliyor. Etnik meseleler de olabilir. Çünkü İran'da bir Fars kültürü var, bir yandan bir Türk kültürü var. E, sayılar fazla. Dolayısıyla bunlar arasındaki bir çatışma, e, belki Amerika bunları da kaşıyor. İşine gelen bazı opsiyonlar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla dünyanın karıştığı ve her şeye hazırlıklı olduğu bir konjonktürde e, Türkiye'nin buna ciddi anlamda hazırlanması lazım. E, buradan siyasi yetkililere, yöneticilere de seslenelim. Bir an evvel behemahal bu noktada hazırlıkları hızlandırmak lazım. Ama bu hızlandırmayı vatandaşa ben işte yukarıda İHA uçuruyorum diyerek yapmanız bizi tatmin edebilirsiniz. Bakın bu bir şey ifade etmiyor. Önemli olan hakikaten güçlü, iradeli, irade sahibi, parası olan, askeri gücü olan bir yapılanmayı tekrar hayata geçirmektir. Bu noktada en önemli, en kilit yer de aslında Türk Silahlı Kuvvetleri. Buranın da güçlendirilmesi aslında hepimiz için, milletimiz için faydalı olacaktır. Her ne kadar Türkiye'de bu yapının güçlenmesini değil, zayıflamasını isteyen organizasyonlar olsa da, her ne kadar Ermenistan Başbakanı Ermeni soykırımı olmamıştır, bu bir uydurmadır dediği halde Türkiye'de hayır olmuştur diye sesler yükselse de, ki bu ikisi birbirine çok benziyor, Türkiye'nin kendi istikbaline adımları atması elzemdir. Tam böyle bir süreçteyiz. Bütün bunları konuşurken dünyanın sıcak konjonktürüne ilişkin konuşuyoruz. Öte yandan Güney Kore'de işte çip üretimine on dokuz milyar dolarlık yatırım yapılıyor. E, Dubai'de Yapay Zeka Bakanlığı milyar dolarlık yatırımlarına devam ediyor gibi teknolojik atılımları da başka zaman konuşuruz. Ama Türkiye bu noktada da hem gençlik hem modernleşme, çağdaşlaşma ve özellikle yapay zeka, çip teknolojisi gibi bilişim teknolojisi alanında çok geride kalıyoruz. Bunları bir an önce açığı kapatıp tamamlayıp diğer ülkelerle yarışır hale gelmemiz önemlidir diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir değerlendirme oldu. Bir dahaki forumda buluşmak üzere.
Çok sağ olun.